Evet, şimdi biraz daha genel sorular da hazırladık. Bunlar hani öğrencilerimizin genelde en çok merak ettiği konular. Bloke hesap açmak için hangi belgeler gerekiyor ve en önemlisi birçok kişi üniversite kabulünün gelmiş olması gerektiğini düşünüyor. Bu, bu şekilde kabul gerekiyor mu hesabı açmak için?
E, şu şekilde biz Expatrio olarak öğrencilerden herhangi bir e, belge hesap açılış noktasında istemiyoruz. Yani nedir?
Hı hı.
Siz şimdi e, bu videonun ilerleyen zamanda yine biz bir örnek bloke hesap açacağız e, sizlerle beraber. Şimdi girdiğin, baktığınızda sizden istediği iki tane aslında Expatrio'nun şeyi var.
Hı hı.
Bir tanesi hangi üniversitede okuyorsun? Ama bu yine siz okumak istediğiniz üniversiteyi bile girebilirsiniz oraya.
Hı hı.
Yani hani o okulda o okula kabul aldığınıza dair bir evrak sizden istemiyor Expatrio.
Hı
Sadece orada bir ön bilgi olarak sunuluyor hangi üniversitede okuyacaksın diye. Siz orada okumayı planladığınız üniversiteyi dahi girebilirsiniz.
hı. Hı hı.
Ee, ikinci, ikinci konuda pasaport fotoğrafınızı yüklemenizi istiyor. Ama o da sonradan hesap açılı, hesap hesabı açtıktan sonra yükleyebileceğiniz bir şey.
Hı hı.
Yani siz şu an e, web sitesi üzerinden saniyeler içinde bloke hesabı hiçbir evrak yüklemeden açabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
E, sorunuzun cevabı da hani üniversite kabulü gerekiyor mu?
Hı hı.
Aslında hayır.
Evet. Peki sonradan mesela şimdi e, okumak istediği üniversite sonradan değişirse veya kabul aldığı üniversite değişirse öğrencinin sistemin üzerinden değiştirmesi gerekiyor mu yoksa öyle bırakılabiliyor mu?
Bunun için direkt bizim müşteri hizmetlerine tek bir mail atması yeterli. Hani e, onun arkadaşlarımız orada sistem üzerinde revizesini yapıyor olacaklardır.
Hı hı. Peki hesabın açılması ne kadar sürüyor?
Şimdi siz e, web sitesi üzerinden bütün bilgileri girdikten sonra size saniyeler içerisinde hesap açılış onayı normalde geliyor.
Hı hı.
Biz burada söylediğimiz e, süreç maksimum yirmi dört saat içerisinde biz hesap açılış onayını e, öğrencimizin mail adresine iletiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu çok daha kısa bir süre oluyor normalde.
Hı hı.
Çok daha hızlı bir şekilde.
Hı hı. Hı hı. Peki mesela bir belgenin veya bir bilginin eksik olması durumunda siz öğrenciye de haber veriyor musunuz? Hani mail gel- gönderiyor musunuz?
Tabii ki. Ya öğrenciye gönderilen mailin içerisinde bir link var. O linke tıkladığında yine Expatrio'da kendi e, kullanıcı adı şifresiyle girerek bir kendi kendine ait bir sayfa açılıyor.
Hı hı. Hı hı.
O noktada hangi evraklar eksik?
Hı hı.
Tamam, bloke hesabı açtırdınız ama sizin şu şu evraklarınız eksik, şunları yüklemeniz lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra da parayı şu I B A N adresine göndermeniz lazım diye hani tamamen kullanıcı dostu bir web sitesi var zaten. Ee, öğrencinin ihtiyacı olacak bütün bilgiler e, o ilk onay mailinde gönderilen linkin içerisinde bulunabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, anladım. Yani hesap o onay mailiyle birlikte tabii daha tamamlanmamış oluyor. Eksik bilgi varsa. Onlar tamamlandığı anda e, siz de I B A N'ı paylaşıyorsunuz ki öğrenci oraya e, bloke hesap miktarını göndersin. Doğru mu?
Evet, evet, aynen o şekilde.
Hı hı.
Yani oradaki e, web sitesindeki ilk linke tık- tıkladıktan sonra hesabınızı açtırdınız ama tamamen o hesabın aktif olması adına hangi evrakları yüklemeniz lazım, hangi evraklar eksik web sitesinden görebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.